Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz TYT hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi birçok öğrenci TYT'de özellikle süre sıkıntısını çok fazla yaşıyor. Geçen sene ben de bu durumdan çok muzdariptim ve gerçekten o hani 165 dakikada 120 soru çözme işini yapamıyordum. Çünkü aslında çok fazla soruya hiç yeterli olmayan bir zaman gibi geliyor insanın çözerken. Ve hani çözerken böyle sürekli bir hızla yarışıyorsunuz, kendinizi maratonda gibi hissediyorsunuz. Zamanı yetiştirmeye çalıştığınız zaman netleriniz düşüyor ve hatalarınız artıyor. Ama eğer hani her soruya gerektiği kadar vakit ayırmaya çalışırsanız da genellikle süre yetiştiremiyorsunuz. Bu sefer de boş sorulardan net kaybediyorsunuz. Böyle bir çelişki var aslında TYT'de. Özellikle senenin başında öğrenciler bunu TYT'de çok yaşıyor. Ben de geçen sene gerçekten bu durumdan çok muzdariptim ama bir şekilde bunu hallettim. Ben de bu yüzden bu videoda TYT'de zamanı yetiştirememenizin 12 sebebini ve bu sebepleri nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Çok vakit kaybetmeden isterseniz hemen başlayalım. Birinci maddemiz tabii ki soruları yavaş okumak olacak. Eğer okumanız hızlı değilse tabii ki her soruda çok daha fazla vakit kaybedersiniz. Bu sorunu çözebilmek için de aklımıza ilk gelen çözüm tabii ki rutin paragraf çözmek olacak. Burada paragraf çözmeyi sadece TYT Türkçe çalışması gibi düşünmeyin. Aslında paragrafı rutin olarak programımıza eklemek sizin okuma hızınızı gerçekten arttırıyor. Tabii ki bunu yapmak için de bu paragrafları çözerken süre tutmanız ve her seferinde daha az süreleri hedefleyerek belli bir soru sayısını daha az sürede çözmeniz sizin tüm dersler için okuma hızınızı arttıracaktır ve hani sadece TYT Türkçe'ye değil tüm derslere faydası olacaktır. Bunun yanı sıra eğer gerçekten çok sorununuz varsa belki hızlı okuma egzersizleri yapabilirsiniz. Bunun için YouTube'da güzel videolar var veya daha profesyonel bir şey yapmak isterseniz eğitimler var. Bu şekilde belki bu sorunu çözebilirsiniz. İkinci problemimiz ise deneme pratiği eksikliği olacak. Eğer sık sık deneme çözmüyorsanız tabii ki o denemedeki hızı yakalamanız çok zor olacaktır. Bunun için de ben özellikle bu dönemlerde en az haftada bir deneme çözmenizi, bir TYT denemesi çözmenizi ve bunu yaparken tabii ki kurallarına uygun bir şekilde 165 dakikada süre tutarak çözmenizi tavsiye ederim. Ve her denemeden çıktıktan sonra da zamanı nasıl yönettiğinizle ilgili bir analiz yapın. Hani tamam, doğrularınızı yanlışlarınızı kontrol edin ama onun dışında Türkçeyi kaç dakikada çözdünüz, matematiği kaç dakikada çözdünüz? Mesela bu kadar çözdüğünüz zaman ortalama ne kadar hatanız çıkıyor? Bunları takip edin. Zaten göreceksiniz ki bir ilerleme kaydediyor olacaksınız düzenli çözdüğünüz zaman. Buna ek olarak branş denemelerini de ekleyebilirim. Çünkü her zaman genel deneme çözecek vaktiniz olmuyor ama zaman yönetimine alışmak için branş denemeleri çok faydalı. Üçüncü problemimiz yanlış ders sıralaması olacak. Eğer denemeye mesela en zorlandığınız derse başlıyorsanız büyük ihtimalle zamanı kontrol edemeden çok fazla vakit ayırıyorsunuzdur ve sonrasında zaten yapabileceğiniz derslere vakit kalmıyordur. Bu yüzden şu an hazır önünüzde daha uzun bir zaman varken gerçek TYT'ye farklı farklı denemelerde farklı sıraları deneyin. Mesela bir sınava girin, matematikten başlayın. Bakın nasıl oluyor? Diğer denemelere göre daha mı rahat ettiniz? Öyle devam edin. Veya başka bir sınava girin, işte ilk fenden başlayın. Ben mesela geçen sene fenden başlıyordum çözmeye. Gibi gibi kendinize en uygun taktiği bulun ve o sıralamayla devam edin yıl boyunca. Dördüncü problemimiz ise sorulara gereğinden fazla takılmak olacak. Eğer bir soruyu yapamıyorsanız, zorlanıyorsanız, tekrar tekrar uğraşmanıza rağmen cevap çıkmıyorsa o durumda daha fazla uğraşmak büyük ihtimalle size yeni bir bakış açısı getirmeyecektir. Bu yüzden böyle durumlarda o soruyu bir daire içine alıp atlamak, sonrasında turlama tekniğini uygulayarak yapamadığınız sorulara geri dönmek en iyi tercih olacaktır. Ama tabii ki eğer yapamadığınız soruya geri dönmüyorsanız bile, hani buna vaktiniz kalmıyorsa bile bu da sorun değil. Çünkü belki o Soruya mesela inat etseniz 10 dakika harcayacaktınız ama o kadar vakit ayırdığınız için aslında yapabileceğiniz 3 soruya bakamamış olacaktınız. Bu yüzden her zaman geriye dönemeyebilirsiniz ama hiçbir zaman bir soruya hani iki kere okuduktan sonra hala inatlaşmak mantıklı değil. O yüzden yapamadığınız soruda çok fazla takılmayın. Ya bunu herkes söylüyor, çok klişe ama gerçekten sınavda size net kazandıran bir tekniktir turlama tekniği. Beşinci hatanız da zaman kontrolü yapmamak olabilir. Bir deneme çözerken bir yandan da gözünüz saatte değilse, tabii ki hani her sorudan sonra saate bakmayı kastetmiyorum ama mesela işte Türkçe'de 20. soruya kadar geldiniz, bir kontrol edin ne kadar vakit harcamışsınız. Belki de çok fazla vakit harcadınız ve hani eğer devam ederseniz diğer derslere bakamayacaksınız bile. Gibi gibi bunların anlık olarak denemede takibini sağlayın ve bunu bir alışkanlık haline getirin. Mesela baktınız işte matematiği çözmeye başladınız. Önünüzde hala 20 soru var ve sizin sınavınız bitmesine sadece 20 dakika kalmış. O durumda artık soruları seçerek ilerlemek zorundasınız ve bunların da hani takibini sağlamak zorundasınız deneme esnasında. Bunu yapmaya başladığınızda hani şey olmayacaksınız. Bazen olur ya, denemeden çıkarsınız. Ya keşke vaktim yetseymiş de bu soruya baksaymışım, çok garanti netmiş diyeceğiniz soruları kaçırmamış olacaksınız. Bir yandan aklınızın ucunda her zaman saate bakma fikri olsun, kontrollü ilerleyin. Altıncı çok yaygın yapılan bir hata da not alma ve karalama sürelerinin çok uzun olması. Eğer tüm paragrafları altını çizerek okuyorsanız, her şeyi daire içine alıyorsanız ve gereksiz detaylarda böyle vakit kaybediyorsanız aslında hani o küçük küçük işte birer saniye, ikişer saniye olarak her soruda kaybettiğiniz vakit toplamda büyük ihtimalle bir 10-15 dakikayı buluyordur. Bu yüzden buna da dikkat edin. Daha pratik, daha hani akılda kalıcı, kendinize uygun işaretlemelerle ilerleyin. Mesela sadece önemli yerlerin altını çizin veya şıkların hepsinin üzerine çizmek yerine sadece mesela A, B, C harflerinin üzerine eleyerek ilerleyin. Bu şekilde inanın bana hani çok ya buna da mı takılacağız diye düşünüyor olabilirsiniz ama nereden kurtarırsanız kârdır. Belki de sizin sorununuz budur. Sıradaki hatamız da şu: formül veya yöntem eksikliği. Eğer bir sınavda tabii ki formülleri bilmiyorsanız, bir soruyu nasıl çözeceğinizi bilmiyorsanız o soruya çok daha fazla vakit ayırıyorsunuz. Çünkü ya burada hangi formülü kullanacaktım, hani bu soru tipini nasıl yapıyordum, dur bir şunu deneyeyim, dur bir bunu deneyeyim derken aslında biraz deneme yanılmaya giriyor iş ve bu size çok vakit kaybettiriyor. Ya bunun tabii ki en basit yöntemi öğrenmek ama bunu nasıl yapacaksınız? Eğer geriye dönük formülleri unutuyorsanız, aynı soru tipini nasıl çözeceğinizi hatırlayamıyorsanız bu durumda daha fazla kaynak çözmeniz gerekiyor veya deneme sıklığını arttırmanız gerekiyor. Ya da her deneme çözdükten sonra spesifik olarak yapamadığınız soru tipleri varsa bunlara bakıp bunların nasıl yapıldığını öğrenmeniz gerekiyor. Ya da geriye dönük tekrarlarla bunu destekleyebilirsiniz. Yani eğer bilgi eksikliğiniz varsa, bunu aslında biraz geç değinmişim, belki daha önde bile bahsedebilirdim. Ama bilgi eksikliğiniz varsa bu sizi her zaman yavaşlatacaktır. 8. değineceğim noktada işlem hataları. Eğer bir soruyu çözerken yönteminiz doğruysa ama çok fazla işlem hatası yapıp hani birkaç adım geriye gidip tekrardan soruyu çözmeye başlıyorsanız bu da size çok vakit kaybettiriyor. Bunu engellemek için öncelikle şuna dikkat edin. Her adımınızı temiz bir şekilde yazın. Hani işte bir işlemi şuraya çözdüm, diğer işlemi sorunun üstüne çözdüm, sonra yanına çözdüm yaparsanız hem bir yerde hata yaparsanız geriye dönüp takip etmeniz çok zor olur. En baştan başlamak zorunda kalırsınız. Hem de tabii ki yani çok dağınık çözmek çok mantıklı bir şey değil. Bunun dışında eğer sürekli işlem hatası yapıyorsanız daha kolay ama hızlı şekilde sorular çözmeye çalışın ve bunu hani bir rutin olarak kendinize ekleyin. Veya gerçekten hani eğer sizin netlerini düşürecek kadar ileri bir Seviyedeyse de daha basit seviyelerde işlem hızınızı geliştirecek kitaplara yönelebilirsiniz. Sıradaki maddem aslında çok bağlantılı olmuş pratik eksikliği, elinizin yavaş kalması. Yine aslında bir öncekinde işlem hatalarından bahsetmiştik. Şimdi de işlemlerin yavaş kalmasından bahsedeceğiz. Yani sizin artık çok hani sık sık kullandığınız çarpma işlemlerini, bölme işlemlerini, bölünebilme kurallarını hepsini akıldan artık tek tek uğraşmadan yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bir süre sonra zaten çok fazla soru çözdüğünüzde bu otomatik olarak yükleniyor insana. O yüzden eğer basit işlemleri bile yapmanız çok uzun sürüyorsa biraz daha pratik kazanmanız, daha fazla soru çözmeniz gerekiyor olabilir. Bunu da düşünün. 10. maddemizde soru kökünü yanlış okumak olacak. Diyelim ki paragraf sorusu çözüyorsunuz ve soru kökünü çıkarılamaz olarak okudunuz. Ama aslında soru size hangisinin çıkarılabilir olduğunu soruyordu. Ve şıklara geçtiniz, kafanız karıştı çünkü şıklar hani uyumlu değil, hepsi olabilir. Sonrasında tekrar metne döndünüz, olmadı ve en son aklınıza soruyu okumak geldi. Yani bir soruyu aslında boşu boşuna 2 dakika harcadınız ve hala sıfır noktasındasınız. Tekrardan soruyu okumanız gerekiyor. Bu yüzden her zaman ilk başta soru kökünü doğru okumak çok önemli. Bunun için de herkesin kullandığı en yaygın taktik şudur. Altı çizili veya kalın işaretli olarak yazılan son yüklemi daire içine almak ve anladığınızdan emin olmak. Bu şekilde ilerlerseniz çok sorun yaşamayacaksınız. 11. sorunumuz ise motivasyonu sağlayamamak veya odak eksikliği olabilir. Eğer deneme çözerken sürekli dış seslerden rahatsız oluyorsanız veya işte odağınız dağılıyorsa, okuduğunuzu anlayamadığınızı hissediyorsanız burada da bir problem vardır. Ve hani bu da size çok zaman kaybettirir. Bunun için bence ilk yapmanız gereken şey gürültülü ortamlarda deneme çözmeye alışmak. Mesela gidin bir kafede deneme çözmeye çalışın. Kütüphaneye gidin. Hani çok da sessiz olmayabilir ama orada çalışın. Bir deneme çözmeyi öğrenin yani. Çünkü gerçek sınavda da etrafınızda işte kalemiyle çok fazla ses çıkaranlar, ayağını sallayanlar, belki öksürenler, şekerinin paketini açanlar olacak. Buna alışmak zorundasınız. Bunun dışında eğer hani sürekli böyle bir uykusuz veya aç halde sınava giriyorsanız bu da sizin odaklanmanızı zorlaştırıyor olabilir. Buna da dikkat edin ve bu sorunu çözmeye çalışın. Son sorunumuz da sınav stresini yönetememek olacak. Peki bunun çözümü nasıl diye soracak olursanız da sık sık deneme çözmek aslında en iyi adımlardan biri. Çünkü ne kadar fazla bir deneme sürecini nasıl yönettiğinizi görürseniz bir sonrakilere o kadar kendinizden emin bir şekilde gireceksiniz. Bu birinci adım. Bunun dışında çok stres olduğunuz ve hani stresten okuduğunuzu anlayamadığınız durumlarda nefes egzersizleri öğrenebilirsiniz. Kendinize bazı telkinlerde bulunabilirsiniz. Bunu biraz aslında denemelere girdikçe kendinizin nasıl yöneteceğini öğrenmeniz gerekiyor. Bunun dışında eğer sizin sınav sürecinizi tamamen etkileyecek bir durumdaysanız da destek alabilirsiniz. Bu şekilde bu sorunun da çözümü. YKS öğrencilerinin TYT denemelerinde zaman yetiştirememelerinin en büyük sebepleri bence bunlar. Ben de geçen sene bunlardan birçoğunu yaşıyordum ve sonrasında tespit edip çözdüm. Ve gerçekten TYT'de zaman açısından çok rahatladım. O yüzden size de kesinlikle tavsiye ederim. Umarım siz de bu taktiği uyguladığınız zaman 120 sorunun 120'sine de bakabilir. Hatta geriye dönüp tekrar turlayabilirsiniz. Dileğim bu yönde. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.